Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda İlköğretim Matematik öğretmenlerinin M E B A G S'de kullanacağı puan türünü ve muhatap olacakları soru sayılarını anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, burada kullanacağınız puan türü M E B A G S P iki puanıdır. Branş kodunuz da sıfır altı. Tekrar söylüyorum, İlköğretim Matematik öğretmenlerinin kullanacağı puan M E B A G S P iki, branş kodu da sıfır altı. Şimdi bakalım bu e, sınavda çözeceğiniz soru sayıları. Arkadaşlar A G S'de toplam seksen soru var ve Ö A B T'de alan sınavında da toplam elli soru var. Bu iki oturuma da katılmanız gerekiyor. Puanınız hesaplanırken A G S'deki seksen sorunun ağırlığı yüzde elli, Ö A B T'deki elli sorunun ağırlığı yine yüzde elli olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Sınavda A G S'de toplam yüz on dakikanız olacak. Ö A B T'de toplam doksan dakikanız olacak arkadaşlar. Şimdi konulara göre soru sayılarına bakalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, A G S'de toplam seksen soru var. Bütün öğretmenler bu sınava girmek ve bu seksen soruyu çözmek zorunda. Sözel yetenekten on beş, sayısal yetenekten on beş, tarihten on, Türkiye coğrafyasından sekiz, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sisteminden yirmi dört, mevzuattan sekiz soru olmak üzere toplam seksen soru var. A G S'ye girdiniz. İkinci oturumda da öğretim e, alan sınavına gireceksiniz arkadaşlar. Öğretmenlik alan bilgisi testine. Burada da elli soru çıkacak ve konuya göre soru dağılımları şöyle olacak. Analiz on sekiz soru, cebir on iki soru, geometri on iki soru, uygulamalı matematik sekiz soru. Az önce bahsettiğim gibi A G S'deki seksen sorunun puandaki ağırlığı yüzde elli, Ö A B T'deki elli sorunun toplam puanınızdaki ağırlığı yine yüzde ellidir. İlköğretim matematik öğretmenleri için bu ağırlıklar geçerli. Sevgili arkadaşlar, M E B A G S ile ilgili genel bilgileri ve A G S'deki konu başlıklarına göre alt konuları ve soru sayılarını görmek istiyorsanız ilgili oynatma listesini izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.